Merhaba arkadaşlar, bugün beraber yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün beraber yeni bir oyun oynayacağız. Ekranda gördüğünüz gibi Zombie Tsunami'ye başlayacağız arkadaşlar. Bugün Zombie Tsunami'de gidebildiğimiz kadar gideceğiz, ilerleyeceğiz, eğleneceğiz. Bu arada videoya geçmeden önce şunları söylemek istiyorum. Bu hesap e, sıfır bir hesap değil. Yani nasıl diyeyim? En iyi skor yüz sekiz. Mesela örneğin yüz elli bir elmas var. Ondan sonra dört bin üç yüz altmış sekiz altın var. Geliştirmeler pek iyi sayılmaz. Zombi, ikinci zombi kuşlar açık mesela. E, dört tane zombi kuşumuz var. Bugün böyle bayağı bir yumurta açacağız, oyun oynayacağız, eğleneceğiz bugün. Eğer bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Çok uzatmadan oynaya basalım arkadaşlar. Bugünkü görev yirmi beş tane basket atmakmış. Mesela şimdi böyle yaptığım gibi. Aslında kolay. Şimdi burada hangi görevler varmış? Hareket eden adam, hareket eden aracı çarparak öl diyor. Helikoptere dokunarak öl diyor. Mağazadan para arabası alarak oyun oyna diyor. Ha, para arabası neredeydi? Buradaydı. Aynen. Bu görev tamamlandı. Şimdi o iki görevi de yapacağız. Üstümde bu arada iki tane peri zombi kuş var. Bir tanesi, ikisini de yumurtadan yani çıkardım ve neden iki tane peri zombi kuş taktın derseniz şimdi şöyle. Ee, eğer bir tanesi zombi vermezse diğerinden belki verir diye böyle şey yaptım da oğlum bu tüm arabaları paraya çeviriyor lan sanki. Bana öyle geldi, neyse. Zaten zombi tsunami bilmeyen yoktur yani. Yetiş yani nasıl diyeyim, birçok kişi yani oynamıştır bu oyunu. Bilmeyenler için söylüyorum. Bu oyunda zombi sürüsü yaratmaya çalışıyorsunuz. Of, dev zombi geldi. Böyle gördüğünüz gibi böyle bonuslar veriyor bazen. Ee, nasıl diyeyim? Beyin toplayarak yüksek skor yapmaya çalışıyorsunuz. Bunu farklı böyle platformlardan böyle oynayabiliyorsunuz arkadaşlarınızla. Ee, ve geliştirmeler, zombi kuşlar falan alıyorsunuz. Kısacası kafanızı dağıtabiliyorsunuz. Bu arada ben internetimi kapattım. İnternetimi kapatmasaydım sürekli reklam gelecekti.
Şey olabilirdi yani, işbirliği falan sanıp böyle reklamdaki şey falan yani. Bazen hiç beklenmedik yerde çıkıyor çünkü. E, interneti kapattım. Vallahi iyi gidiyoruz şu an. on bir tane var. on iki. Ben bu arada her böyle olumlu bir şey söylediğimde direkt tam tersine gidiyor. Neden öyle oluyor bilmiyorum ama. Tamam, bir bonus daha geldi. Of. Yenilmez oyuncular geldi. Bu arada böyle Zombi Tsunami'de böyle efsanevi yumurta çıkartma taktiği falan varsa böyle. E, varsa böyle yumu şeye yorumlara yazarsanız. Ee, bir de başka hangi oyunların serisini çekeyim onu da söyleyebilirsiniz. Bu aralar popüler olan bir oyun var mı? Veya çekmemi istediğiniz bir oyun var mı? En sevdiğiniz oyun ne? Veya Zombie Tsunami oynadınız mı? Ya bunları yorumlara bekliyorum. Çünkü genellikle çok az yorum, çok az like geliyor videolarıma. Bu yüzden kanal büyük bir düşüşte şu an. Ha, yükle, yükselmesi gerekiyor kanalın. Yani bu aralar pek de video çekemiyorum. Yaz tatilinde de yani pek müsait olamadım yani. Bir de okul başlıyor. Siz kaçıncı sınıfa geçiyorsunuz? Yani onu sormak istiyorum. Tekrar dev zombi geldi. Ee, şimdi siz hangi sınıfa geçiyorsunuz mesela? Onu yorumlara yazabilirsiniz. Veya yani bilmiyorum. Mesela şu anda videoyu durdurup kaçıncı sınıfa geçiyorsunuz? Veya en sevdiğiniz renk ne? En sevdiğiniz şey ne? Bilmiyorum. Çünkü genellikle çok az yorum geliyor ve ben bundan pek memnun değilim. Dediğim gibi bu tarz videoları daha çok istiyorsanız like atabilirsiniz. Ha bu arada ben şu anda birazcık fazla konuşuyorum. Eğer yani oyunda bir şey kaçırdıysam, eğer böyle çok önemli bir şey kaçırdıysam oyunda, yani yorumlara yazın, çünkü ben şu anda oyuna değil videoya odaklanıyorum. Öf, sürekli bomba patlatıyor ya. Niye bu kadar hızlandı bu? Neyse ölsek bile şu ikisi İnşallah getirir bizi. Getirmeyince de çirkin surat yapıyorlar. Aa, bir tane kaldı. Ne geldi? U F O. Üf, mükemmel, tamam. Güzel, daha çok zombi getirir. Ama beyin getirmiyor. Aa, bu hiç böyle fark etmediğim şeyleri altına çeviriyor yani. Hiç böyle aklıma gelmeyen şeyleri altına çeviriyor. Ben de anlamadım.
Mesela örneğin bir tane aracı kırabileceğimde altına çevirmiyor ama kıramayacağımda çeviriyor. Mesela şu anda çevirdi. Bak bunu çevirdi. Bunu çevirmedi. Hadi bakalım. Of, çok hızlandı. Çok hızlandı, çok hızlandı. Of, yarısı gitti, yarısı gitti, yarısı gitti, yarısı gitti. Abi ne oluyor? Yavaş yavaş. Ne oluyor lan? Oğlum çok hızlı şu an. Çok zor aynı zamanda. Hadi be, yeni rekor yapar mıyız? Yeni rekor yapar mıyız? Totem. Hadi totem. Tam dev zombi geldi. Totem yapalım arkadaşlar. Totem yapalım. Ee, yeni rekor yapacağız. Şimdi sol altta e, şey yazıyor. Rekorumuz yüz sekiz. Ben bu arada genellikle oyunu ilk ilk böyle indirdiğimde rekor yapıyorum. Mesela ilk indirdiğimde yüz sekiz rekor yapmıştım. Bence ben konuşmayayım, konsantre olayım. Oyun bitince ben şey yapayım. En iyisi, çünkü ben her konuştuğumda bir şey oluyor. Uf! Uf! Abi çok fena bir durumdayız şu an. Ah, çok zor, çok zor, çok zor. Yapamadım onu. Aa, çok kötü. Aa, kaybedeceğiz, kaybedeceğiz, kaybedeceğiz. Hadi be, hadi be kızım, hadi, hadi, hadi. Tamam, tamam bak senden bekliyorum Tombiş. Tombiş haydi, Tombiş haydi, Tombiş. Tombiş senin ben. Lan. Bu ne? Oo. Lan son şans. Ana! Arkadaşlar ben unutmuşum, ben dün akşam Zombie Tsunami oynuyordum. Ee, sonra şey piyango çıkmıştı Zombie Tsunami'de. Son şans gelmişti piyangodan. Ama ben de o zaman böyle uyuyacaktım. Sonra kapattım telefonu. O son şans hala duruyormuş. Ana bak sizin yapmadığınız şeyi piyango yaptılar. Ben bir daha konuşmasam daha iyi olur. Ben, bence. Yani. Neyse en azından yani doksan sekiz mi? Oo, of of of. Abi doksan sekiz ne ya? Efendim. Tam iki yüz para geldi. Buradan para arabalar. Gene para arabaları geldi.
Arkadaşlar burada nasıl diyeyim? Böyle zombi kuşları bir tane açayım mı ya? yüz elli bir tane elmasımız var ama bence şu günlük görevi bitirelim. Elmasımız gelsin. Ondan sonra yapalım yani yedek yapalım en azından. Elmas garanti yapalım öyle elmas alalım. Vallahi arkadaşlar siz bu oyunla ilgili neler düşünüyorsunuz? Yazarsanız çok sevinirim. Ee, çünkü yani genellikle böyle trend olan şeyleri genellikle kaçırıyorum. Kusura bakmayın ama yani böyle nasıl diyeyim, sevdiğim oyunları oynamak beni güzel hissettiriyor. Bu arada arkadaşlar çok eskiyen, hiç gelmeyeceğini düşündüğünüz, o tsunami geldi. Hiç gelmeyeceğini düşündüğünüz ve çok özlediğiniz, istediğiniz bir serinin devamını getiriyorum arkadaşlar. Geometry Dash iki gelecek. Ama ne zaman gelecek onun onunla ilgili bir fikrim yok. Şu anda içinizden bana sövebilirsiniz. Biliyorum içinizden yani biri bana sövüyordur yani içinden ama yani en kötü en kötü önümüzdeki hafta, en iyi bu hafta falan çekerim ben o videoyu. Ben o videoyu çekmezken bayağı bir skin aldım, bayağı bir e, ilerledim. Bayağı level tamamladım. Bayağı bir pro oldum oyunda. Yani aranızdan Zombie Tsunami oynayanlar, Geometry Dash oynayanlar falan var mı? Onu da yazın. Ve nasıl diyeyim, Minecraft, Sonic falan bunları da çekebilirim. Onları da oynuyorum. Minecraft veya Sonic. Ben mesela bu dört oyunu çok oynuyorum. Bak Zombie Tsunami oynuyorum. Among Us oynuyorum. Ondan sonra Geometry Dash'i oynuyorum. Sonic'i oynuyorum. Bir de Minecraft'ı oynuyorum. Yani hepsini eşit eşit oynuyorum. Ha bir de Brawl Stars oynuyorum arkadaşlar. Bir de Brawl Stars oynuyorum. Ee, aranızdan Brawl Stars oynayanlar var mı? Kaç elmasınız var? Kaç karakteriniz var? Falan yani. Nasıl diyeyim? Siz genellikle böyle yorumlara çökün bu videodan sonra. Tabii yorumlara bu kadar şey yazdınız. Like atıp abone olmayı da unutmayın. Tabii ben sizi zorlamıyorum. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bu videoyu mesela beğendiyseniz like atabilirsiniz. Veya benim kanalımı beğendiyseniz, bize katılmak istiyorsanız abone olabilirsiniz.
Ninja bu arada geldi. Ee, şimdi ben bunun bomba patlatma şeyini almıştım. Ama şu an hiç bomba yok. Aha bak. Çok hızlı atıyor bu arada hançerleri. Allah. Oğlum her böyle bir bonustan çıktığımda genellikle böyle nasıl diyeyim çok fazla bomba geliyor. Nasıl bir şey geliyor yani. Ben bunu anlamıyorum işte. Bu arada video on üç dakika olmuş. Benim, benim bu videoyu editlemem çok uzun sürer. Veya editörün işte editlemesi çok uzun sürer. Yani o yüzden bu maç da bitsin. Şu zombi kuşlar da her zamanki gibi getirmesin. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben getirmelerini istediğimde getirmiyor bu pis periler. Ama ben istemediğimde kesin getirirler bu arada. Eminim bak. yüzde yüz ha. Getirmezlerse benim adım Deniz değil ha. Gerçekten ya. Bunlar net getirir bence. Hadi be bir uçak ver. Bir tane uçak ver, onu da patlatayım. yirmi iki. Uuu, çok iyiyiz. Hadi. Tam elli, elli, elli beyin olduk, elli. Hadi bakalım. Ben ne kadar fazla konuştum bu arada. on dört dakikanın, on üç dakikanın neredeyse hepsinde konuştum. Bu arada video, videoyu çekerken çok kısa geliyor ama yani editlerken ne kadar uzun olduğunu anlıyorum. Hadi sen de getirme. Hah, getirme, tamam. Bak ama şunların tipleri çok çirkin yani, onu söyleyeyim. Çok çirkinler. Tamam, elli bir. Arkadaşlar şu görevi tamamlayayım. Bir de bir tane de yumurta açayım. Ondan sonra kapatalım. Çok uzun olacak yoksa video. Tamam, bir tane daha ver o basket şeyinden. Basket bilmem nesinden işte. Basket potası. Denizkan versus Türkçe.
Lan. Abi. Neyse. Ha, vermiyorlar bak. Bunlar güya melek getiriyor. Ama hiç yani isimlerini, anlamını vermiyorlar. Ben bunları maxlayacağım bu arada. Bunları maxladığımda böyle yüzde yüz getiriyorlar. Bunlar şimdi yüzde elli getiriyor. Biz şanssızız birazcık. yüzde elliyi yapamıyoruz. Getirme, getirme, ge- getirme ha. Getirme gözünü seveyim. Sen de tombik getirme. Tombiş. Tombiş. Ya tombiş. Ya tombiş. Ya tombiş, ben sana getirme diyorum ya. Getirme dediğimde getiriyor. Getir dediğimde getirmiyor. Bak ben an- anlamıyorum ya. Harbiden anlamıyorum. Bir tane delik verin düşeyim bari. Tamam. Şimdi görevi tamamladık. Onda sıkıntı yok. Şimdi biz bir tane açalım. Satın aldık. Bakalım ne gelecek. Bastım bastım. O ultra geldi. Bak bugün birazcık şanslıyız arkadaşlar. Ultra geldi. Tamam, basıyorum. Oha, serseri pilot zombi kuş geldi oğlum. Oğlum bu en istediğim şeylerdendi. Bekle bekle, şununla değiştireceğim ben bunu. Oğlum çok iyi. Bekle. Bekle. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Dur. Çıkar dedim. Şunu tak. Ondan sonra serseri pilot zombi kuş. Oğlum bu mükemmel ya. Ben bunu çok seviyorum ya. Çok havalı gözüküyor. Bak oğlum, uçağı var. Uçağı var bunun. Neyse. Bu hesabı gittikçe daha çok zengin ediyoruz gibi geliyor bana ama. Neyse arkadaşlar. Ee, bugünlük bu kadardı. Ee, dediğim gibi bu tarz videoların devamını istiyorsanız videoyu beğenip like atarsanız çok sevinirim. Ee, yani videoyu beğenip abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Ee, yani görüşmek üzere. İyi günler.